Hepinize merhaba arkadaşlar. Size beraber bisiklet süreceğim. Ve nasıl sürüyorum size göstereceğim. Tekrar Allah Allah. Tek elle. Şimdi öbür elle deniyorum. Ben bu elle her şeyi yapıyorum. O yüzden. Bundan birazcık zorlandım. Araba da gelmiyor. Bu ses ne ya? Tamam. Köpek sesi geliyor. Ne? Şey. Ay. Terlik giymiş. Ne yapıyorum abi ya? Böyle. Arkadaşlar bir de şöyle yapayım. Gel benimle. Gel benimle. Tamam. Yavaş gelme, hızlı gel.
Benim adım abi.
Tamam. Arkadaşlar. Ben şöyle bir geçeyim. Geçeyim.
Abi işte ben.
Gel gel. Hızlı gel.
Ayım abi diyemiyorum. Elime burada nerede burada?
Öyle yapacağım.
Ama bilme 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 bilme. Burada.
Arkadaşlar şimdi sizin düşündüğünüz şeydir. Şeyden orada dedem de şöyle o dedem çekiyor. Ben şuradan yukarı çıkıp oradan birden geleceğim böyle. İnşallah bu sefer çok hızlanmam. Epey hızlandığım oluyor. Hızlandığımı yana koyuyorum.
Bilme bilme burada.
Tamam.
İn in in.
Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar.
İn in in.
Tamam ineceğim. Sen de burada bekle. Sen de bekle beni. Arkadaşlar. Hadi yallah.
Aa bak koyun diyor elime. Koyun. Koyun diyor bak. Be. <laughs>
Onu ne yapıyorsun? Lan benim üstüme koşuyorlar. Yardım et, benim üstüme. Keçi mi koyun mu karıştırdım. Onun üstüme koşuyor.
Aa, olmadı, olmadı. Bulamadı burada.
Arkadaşlar şurada keçi koyun var. Vallahi üstüme çakacakmış gibi. Ay, Allah Allah ne verdiyse koşmaya başladı valla.
Biraz düzeltti, biraz düzeltti.
Dedim vallahi Eza direkt mesai hazırla o zaman.
Abi, abi bu böyle.
Bunu yapacağım. Arkadaşlar beni çek, beni çek. Beni çek, beni neyse. Allah Allah. Bunu zaten bir şey yok. Çok kolay. Kucum.
Ha? Bak. Bak be.
Ne yapıyorsun?
Tübe diyor, tübe.
Beni.
Tübe diyor.
Beni çek. Geliyorum. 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 Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar. Dede kurtarın beni. Tövbe estağfurullah. Neden taş atıyorsun?
Tabiat tübe diyor.
Tamam tamam. Ay. Ay sen çok iyi. Ay. Ay. Ah. Çıkmak çok zor iş. Araba geliyor şu kenardan.
Aa, bu tübe de aldı. Bu tübe de aldı. Kenan tübe. Bu tübe de aldı yaptı.
Tamam tamam tamam. Tamam. Arkadaşlar.
Ben diyorum anne, ben diyorum, ben diyorum.
Allah. Allah severmiş ne?
Ben oldu diyor.
Yok yok. Köpek çek. Bir şey yapmak yok. Bir şey yapmak yok. Ye yemeğini. Birisi yalamak yok. Bazıları köpekten korkar. Nereye gidiyor?
Ne diyor?
Bir şey demiyor. Tabii ki bir şey demez köpek arkadaşlar. Ama bizi anlayabilir.
Ha, o.
Köpekler anlayabilir. Kedilerin anladığını bilmiyorum ama köpekler çok güzel bir içgüdüsüne sahip ve çok iyi duyarlar, çok iyi görerler.
Hadi git, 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 git.
Tamam. Tek elle Allah'ına versin. Çimenlerin arasından geçtim tek elle. Birazcık zor oldu bu. Tek elle duymaya Diyeceğim. Allah Allah düşebileyim. Hiç düşmedim bu kadar kadar. Vallahi hiç düşmedim.
Ama etrafı düşmez. Etrafı onun süresi benim video.
Durun, dur, dur, dur. Bir de arkadaşlar ben herkesle şeyimi paylaşmak isteyeyim.
Bak.
Burası benim yazdığım Sile. Burada ben bir tane okula yazdırdım. O yüzden yani hep videolarım burada geçecek ve hep bisiklet sürme olabilir. Derslerime de çok çalışacağım. O yüzden pek video aksatılabilir arkadaşlar. Ama siz abone olmayı unutmayın. Abone ve like atmayı unutmayın. Tövbe estağfurullah. Onu çekeceğine beni çek. Neyse arkadaşlar. Tamam. Devam edeceğim. Bu nasıl bir sahne?
Seneye gelsin etmez bu seneye. Seneye gelince baba bisiklet süresi yine video geçecek. Ne?
Dur, bir de ben arkadaşlar bir şey anlatacağım. Arkadaşlar. Dur dur. Yerinde. Arkadaşlar bir de benim Çınar diye bir arkadaşım var. Bir kere buradayım. Okullar tatil. O yüzden buradayım. Sonra bir tane okkabaz evcil bir köpek arkadaşımın yani Çınar'ın şapkasını çaldı. Sonra bu çeken kameracı olan çeken benim dedem. Direkt Çınar'ın arkadaşımın annesinin arkasına saklandı. Çünkü o köpekten korkar, köpekler ısırır diye. Gerçekten köpekler ısırdı mı 20 tane aşı olmak zorunda kalıyorsun. Çok haklı. Kaç tane bıçak geçiyor oğlum burada? Çok haklı. <clears throat> O yüzden yani arkadaşlar biz çalılarda köpekle boğuşuyoruz. Bazıları da bizi izliyor.
Babanın anne bu geldi değil mi o zaman?
Gerçekten ölüyoruz. Evet dur. Babamla annem gelmişti sonra. Biz boğuşuyoruz. Babamla annem eve geçiyor. Biz boğuşuyoruz kedilerle, bize yardım yok.
Yok bu yok göbek oluyor köpekler. Bu eve gitti.
Aa, evet köpekle işte.
Değil mi? Bu eve gitti değil mi?
Evet teyzem. Kamerayı o eve göstersem daha da mantıklı olacak. Daha da görünecek. Arkadaşlar yani yani çok kötü oldu. Gerçekten köpek ısırıyor sandık. Gerçekten zar zor köpekten şapkayı alabildik gerçekten.
Seni de öyle yaptı, ne yapacağız? Seni de öyle yapacağım. Kapılarında da ne yapacağız?
O, ya boş ver ya artık o galiba tiyatro köpeğiydi. O yüzden öyle yaptı. Seneyi de öyle yapmaz. Hiçbir zaman artık yapmaz öyle.
Belli olmaz.
Sadece sevenler, onu sevmek isteyenler, oyun oynamak isteyenler yapar artık. Çünkü artık anladı galiba köpek. Öyle Söylediler galiba. İstemeyenle oyun oynama, onlar korkuyor senden. Senin evcil olduğunu bilmiyorlar dediler. Mesela bir tane evcil köpek beni ısıracağını sandım valla.
Ben
Böyle benim şeyime dokunmuş böyle bakıyor. Gerçekten korktum sonra.
Ben de biliyorum.
Dur dur dur. Korktum sonra böyle oldu, köpeğin kafası suya sıkıştı. Korkudan ben de bunu attım gittim yani. Evcil olduklarını bilmemiz lazım köpekler. Yani herkese bulaşmasın.
Ben babana, annene babana anlatmadım mı?
Evet, dur dur.
Bunlar iyice.
Dur dur. Sonra arkadaşlar yani <laughs> sonra arkadaşlar sonra gittim mi, evcil olduğunu öğrendim mi? Merhaba, aleyküm selam. Ben geri geldim, tamam mı? Sen Allah rahatlık versin. Köpek ne yapıyor? Hadi Allah'a emanet. Yani hep öyle artık. Hep köpeğin yanına gidiyorum bisiklet sürdüğüm an.
Seni öyle yapacağım.
Dedim. Hep bisiklet sürmeye için gidiyorum yani. Hep köpeğe gidiyorum.
Benimle. Seni güne bir defa öyle yapacağım.
Tamam.
Yine öyle yapacağım.
Tamam.
Tam tam.
Neyse. Neyse. Neyse tamam. Şimdi arkadaşlar bir de benim de bir tane evcil köpeğim var. Adı Sufle. Sufle adı bilenlere göre tatlı ismi. Ve çok tatlı olduğu için köpek adını Sufle koymaya karar verdik. 4 yaşında, yani inşallah uzun ömürlü yaşar, amin. Çok tatlı ve her zaman yalıyor. Sadece bizim sözlerimizi dinliyor. Yani hiç kimseyi ısırmıyor. Sadece bizim sözlerimizi dinliyor.
O kadar bitti oldu işte.
Tövbe. Bu da komik bir şakaydı arkadaşlar.
Ben anlamıyorum.
Yok yok. Bu da bir komik bir şakaydı.
Ben değilmeyeceğim ders.
Tamam. Arkadaşlar şu an kameramancının ayağı çok ağrıdığı için, sadece o böyle beni, sen beni gönder, ben buralardan gezeceğim. Öyle yapacak arkadaşlar. Biraz daha söyleyeyim. Öyle bir sonra geliriz.
Ben buradayım, ben buradayım.
Tamam. Arabaya yaslan sen. Arkadaşlar hadi Allah'ım. Havaya birazcık kabarmaya başladı ha. Ev çok sürmem zaten, epey sürdüm videoda değilken. Şöyle de öyle tek elle dolu. Araba geliyor. Aa tamam, gelmiyor.
Böyle döndü, böyle döndü.
Burada birazcık tek elle böyle gideceğim. Yuvarlak da oluşturabiliyor. Yuvarlak. Dönme ustası Egemen dedi benim. Dönme ustası Egemen dedi. Dedi. Dedi.
Şimdi tek elle döveceğiz inşallah bir şey olmaz.
Seni etme bu seni. Seni bu sene buraya da etelim bir daha seneye.
Evet.
Buraya bir daha seneye.
Ben diyeceğim.
Okulda bu sefer de haftaya cuma okul kapanıyor. Bu cuma çok sefer haftaya cuma kapanıyor okula değil mi?
Evet. Haftaya cuma okullar kapanıyor.
Bu cuma değil haftaya bu cuma değil.
Haftaya cuma oluyor mu lan?
Bu cuma değil bu cuma zor seviz.
Lan dur dur dur. Dur dur. Yani sayalım biz. Sanalım öyle. Haftaya cuma oluyormuş gibi sayalım çünkü 14 gün oluyor galiba.
Ben diyeyim.
Bugün Haziran'mış gibi sayalım biz. Bugün Haziran'mış gibi sayalım.
Adana değil Adana'da.
Haziran değil de Haziran'ın bugün bir sanalım. Çünkü 2 hafta olmuyor. 2 hafta 14.
Bak bu cuma zor demiş değil mi? Bu cuma zor demiş haftaya bir haftaya cuma da anını açar.
Tamam ben şu an bunu hesaplayamam o yüzden.
Ben diyorum, ben diyorum.
Ben şu an bunu hesaplayamam. Tamam o yüzden.
Bu cuma zor demiş.
Tamam.
Haftaya cuma bir haftaya cuma anını alıyorsun. Bedaya gidiyor. Bedayı buraya veriyorsun.
Evet, lütfen konuşma diyeceğim. Konuşma. Tamam yani ben bunu hesaplayamam o yüzden pek emin değilim. Öyle değil. 2 hafta oluyor. Yok, Haziran sanırım biz bunu. 14 oluyor. Az kalsın tuzlanıyorduk bir de. Öyle. Abi nereden ses geliyor? Ne yapıyorsun? İyi misin?
Bunun ismi ne lan? Evde bunun ismi ne?
Nereden bileyim ya, isim koymadık ki.
Adı bu.
Dur dur.
Bu ismi ne olsun?
Dur. Arkadaşlar bize buradaki köpekliği bizim bir tane bu sitede, bu işte Pınarevli sitesi. İsterseniz gelebilirsiniz, görebilirsiniz beni. Sitede yani bizim bir tane abla var. Nermin abla. Öyle yani sadık ki hayvanlara. Örümceği eliyle alıp yere atıyor. Yani bunların hepsini o besliyor. Her şeyi o besliyor. Burada 20 tane 30 tane kedi var ya, hepsi onun kedisi. Bir sürü kaplumbağası var. Yani o çok hayvanlara yakın bir insan. O yüzden bu Pınarevli'ni herkese öneririm. Birisi satarsa isteyen taşınabilir. Çünkü çok güzel. Sadık bir yer ve orman var, hava var gerçekten. Çok güzel. Gün doğumu ve gün batımı.
Bu cuma, elime bu cuma bol demiş. Biliyorsun değil mi?
Evet tamam. Gün batımı ve gün doğumu gerçekten çok güzel. Yani o yüzden
Bir hafta cumartesi ben de arıyor, bir hafta cumartesi ben de arıyorsun, mesai diyor, onu buraya veriyorsun.
bekliyorum buraya gelmeyi. Neyse.
Değil mi?
Arkadaşlar sizi bekliyorum buraya gelmenizi. Neyse burada videonun sonuna gelelim.
Tamam, geçti.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.